Herkese merhabalar, gelin net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz, Karaca hamur yoğurma makinesi, 3 yıl garantili, 2899 lira. Altılı beyaz beton saksı ve mumluk seti, toplam 49 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dijital baskılı leke tutmaz salon halısı, 80'e 300 santim ölçülerinde, 249 lira. Arzum ekmek kızartma makinesi, 3 yıl garantili, 619 lira fiyatı. Dörtlü banyo havlusu seti, toplam 80 lira. Akrilik 5 parça banyo seti, 280 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, 190 lira fiyatı. 3 parça çelik cezve takımı, toplam 160 lira. Ortopedik boyun destekli yastık, 180 lira. Beşli saklama kabı seti, toplam 80 lira. Tart kalıbı, 99 lira. Yedili baharat takımı standlı, 299 lira fiyatı. 60 parça 12 kişilik çatal ve kaşık takımı, 399 lira fiyatı. Ortopedik ve katlanabilir yatak, 899 lira. Granit wok tava, 28 santim boyutunda, 299 lira. Düz pamuklu ikili yastık kılıfı, 60 lira. Dekoratif hasır saksı sepet seti, toplam 160 lira. Metal bulaşıklık, 130 lira. 3 adet kaktüs seti, toplam 80 lira. Desenli çamaşır sepeti, 190 lira. Kek sunum standı, 28 santim boyutunda, 80 lira. Mini dikiş kutusu seti, 20 lira. Manolya çiçeği bileklik, 120 lira. Döküm cam kapaklı ve kulplu tava, 24 santim boyutunda, 290 lira fiyatı. Kili camlı avize, 199 lira fiyatı. 400 zigon sehpa takımı, 600 lira. Çam şekerlik, 30 lira fiyatı. Çift taraflı pilates matı, 90 lira. Kapaklı künefe tavası, 22 santim boyutunda, 120 lira. Kare metal ekmeklik, 30 lira. Sensörlü otomatik sıvı sabun makinesi, 180 lira fiyatı. Şefir düdüklü tencere, 9 litre kapasiteli, 640 lira. Tek kişilik katlanır yaylı yatak, 600 lira fiyatı. 3 ayaklı abajur, 120 lira.
5 bölmeli pratik içli köfte aparatı, 15 lira. Beyaz ahşap ayakkabılık, 250 lira fiyatı. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 179 lira fiyatı. Metal portmanto, 325 lira. Desenli cam altılı çay bardağı takımı, 60 lira. Üçlü dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, 150 lira. Kırmızı kokina çiçeği seti, 90 lira fiyatı. Ahşap elbise askılığı, 110 lira fiyatı. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 45 lira. Marbella tepsi, 45 lira. Döküm gözleme tavası, 36 santim boyutunda, 45 lira. Ahşap raflı ve çok amaçlı banyo düzenleyici, 320 lira fiyatı. Tek gözlü düğmeden ateşlemeli elektrikli ocak, 2 yıl garantili, 360 lira. Bardak hazneli narenciye sıkacağı, 12 lira. Karaca Hatır Plus kahve makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 2499 lira. 5 parça su bardak takımı, toplam 130 lira. Şafır granit tencere seti, içerisinde 2 adet derin tencere, 1 adet karnıyarık tenceresi ve 1 adet tava bulunmakta, toplam 899 lira. Çok amaçlı saklama kabı, 70 lira fiyatı. Üçlü çerezlik ve reçellik tabaklar, 12,5 lira. Üçlü kek kalıbı içerisinde 1 adet kalp, 1 adet kare ve 1 adet yuvarlak kek kalıbı bulunmakta, toplam 240 lira. Laf 8'li saklama kabı takımı, toplam 35 lira. Desenli iki tekerlekli pazar arabası, 190 lira fiyatı. Korkmaz markasına ait fırın, 1 adet yuvarlak tepsi ve 1 adet iç ızgara teli ile birlikte geliyor, 3099 lira fiyatı. Emaye yuvarlak fırın tepsisi, 30 santim boyutunda, 65 lira. Şafır çift camlı midi fırın, 50 litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, 1850 lira. Şarjlı tıraş makinesi, 20 lira. Samsung elektrikli süpürge, 750 watt gücünde, 800 lira. Termos, 1.2 litre kapasiteli, 119 lira. Katlanabilir pazar arabası, 175 lira fiyatı. Tuvarlak kızartma tavası, 24 santim boyutunda, 145 lira. Midi metal çaydanlık takımı, 310 lira fiyatı. Tefal kısa tencere, 28 santim boyutunda, 280 lira fiyatı. Elektrikli cezve, 160 lira. Grundig Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 989 lira.
Kahvaltı takımı, 15 parça, 300 lira fiyatı. Ahşap standlı fondü seti, 35 lira. Bıçak seti ikili, 50 lira fiyatı. Ahşap ayaklı porselen servis tabağı, 70 lira. 4 bölmeli saklama kabı, 40 lira. Gözleme tavası, 36 santim boyutunda, 200 lira fiyatı. 2 adet fermuarlı ayakkabı yıkama filesi, 20 lira. Kili tabak kapağı, 13 lira. Üçlü döküm tava seti, 18, 20 ve 22 santim boyutunda, toplam 200 lira fiyatı. 6 parça mutfak seti, toplam 120 lira. Katlanır sakalama kutusu, 55 lira. 4 katlı metal çiçeklik, 150 lira. Poşetlik, farklı renk seçenekleri bulunmakta, 20 lira fiyatı. Saç düzleştirici fön tarağı, 109 lira. Çok amaçlı düzenleyici saklama seti, 110 lira. Üçlü zigon sehpa takımı, toplam 200 lira fiyatı. Cam pipetli borosilikat bardak, 22 lira. 9 bölmeli kaşık düzenleyici, 25 lira. Yedekli tuvalet kağıtlık, 270 lira. Altılı ahşap saplı servis seti, toplam 70 lira. Emsan 7 parça baharat seti, 295 lira fiyatı. 3 katlı raf ünitesi, 100 lira. Desenli meşrubat bardağı, 19 lira. Ocak üstü lüks tost makinesi, 125 lira. Kamp sandalyesi, 130 lira. 3 adet askılı balkon saksısı, toplam 50 lira. Kapaklı silikon buzluk, 17 lira. Sandalet, kadınlar için 36 ile 40 numara aralığında, erkekler için de 41 ila 45 numara aralığında, 130 lira fiyatı. Anne çocuk leke tutmaz mutfak önlüğü seti, toplam 80 lira. Çamaşır makinesi, 8 kilo yıkama kapasiteli, 10 litre, 5100 lira fiyatı. Kumtel ankestra set, içerisinde davlumbaz, ocak ve fırın bulunmakta, 4800 lira fiyatı. Altılı linka çay bardağı, 49 lira. Relay musluklu çelik termos, 2 litre kapasiteli, 220 lira fiyatı. Teflos pizza tavası, 28 santim boyutunda, 85 lira fiyatı.